Şimdi gyrus temporalis'teki e, Brodmann alanlarına baktığımız zaman da e, bakınız burada gyrus temporalis superior demiştik. Gyrus temporalis superior'da ne var? E, kırk bir ve kırk ikinci alanları görüyoruz. Bakınız burada kırk bir ve kırk iki ki burada e, tam bu e, Sylvius oluğuna doğru olan böyle bir transvers e, aslında gyrusların olduğu bir yerdir. E, Heschl gyruslarının olduğu yerdir arkadaşlar bu kırk bir ve kırk ikinci sahalar. Nedir? Primer işitme merkezidir arkadaşlar burası kırk bir ve kırk iki. Bakın gyrus temporalis superior'da olduğuna dikkat edelim. E, biliyorsunuz bundan bahsettik işte corpus geniculatum mediale'den e, radyasyo akustika'nın liflerini alır. E, aferentlerini alır daha doğrusu. Onun hemen altında da bakın yirmi iki var. Burada görüyoruz yirmi ikiyi. yirmi iki de arkadaşlar sekonder işitme merkezidir. Şimdi şöyle yapalım. Şu yirmi iki arkadaşlar. O da yine bakın gyrus temporalis superior'da bakın böyle üstte kırk bir kırk iki, altta yirmi iki var. Dikkat edelim. E, bu da e, özellikle işitilen sesin e, hafızada tutulmasını sağlar ve anlamını e, muhafaza eder arkadaşlar. Hafıza unutmayalım. Yani sekonderler genelde zaten hafızayla alakalı. E, onu söyleyelim. Ve onun da böyle birazcık daha arkasına geldiğimiz zaman bakın gyrus temporalis superior'un birazcık daha arkasına doğru geldiğimiz zaman bakın devamında otuz dokuz ve kırkıncı sahaları görüyoruz. Buralarda Wernicke e, sahalarıdır arkadaşlar. Sekonder konuşma merkezidir aynı zamanda. E, bu önemli. E, burada kırk dört kırk beşten bahsetmiştik. Primer demiştik. Burası da sekonderdir. Sekonder konuşma merkezidir. Wernicke. E, dolayısıyla aslında okunan ve konuşulanları, konuşulan kelimeleri anlamamızı ve idrak etmemizi sağlayan e, alanlar buradadır. otuz dokuz kırk diyeceğiz ona. Wernicke sahaları. Bazen bu Broca ile Wernicke araları, Wernicke alanları arasında özellikle infarkta bağlı e, durumlar meydana gelebilir ve afaziler meydana gelir. Konuşma bozuklukları meydana gelebilir. E, o biraz klinikle alakalı. Onu belki bir sonraki videoda söyleyebilirim. Çünkü biraz uzun, farklı farklı tipleri var. İşte duyu tipi afazi, iletim tipi afazi, motor tipi afazi gibi farklı afazi tipleri vardır. Onu belki bir sonraki videoda bahsedebilirim arkadaşlar size. E, gelelim oksipital loba. Son lobumuzdayız. Bakın şöyle. Şuraya ne demiştik? Polus occipitalis demiştik. Bakın polus occipitalis'te işte primer görme merkezinden bahsedeceğiz. Bakın şurası primer görme merkezi veya kortikal, primer kortikal saha olarak da geçer. on yedinci Brodmann alanıdır. Ee, özellikle burada şu gördüğümüz sulcus calcarinus'tu bu arkadaşlar. Sulcus calcarinus'un hemen etrafındadır. Area striata olarak da geçer şuralar. Area striata e, hemen burasıdır. Ve onun hemen böyle üste doğru iç lobtan, iç e, yüzden baktığımız zaman bakın üste doğru yine oksipital lobta, lobus occipitalis'te on sekizinci ve on dokuzuncu e, Brodmann alanlarını görüyoruz. Buralarda arkadaşlar sekonder görme merkezidir. Bu da buralarda yine her seferinde olduğu gibi görsel hafıza merkezi olarak da geçer. on sekiz ve on dokuzuncu e, alanlar. Bunun dışında e, şundan bahsettik mi hatırlamıyorum. E, evet bahsettik ondan da. Şimdi rhinencephalon var bir de koku merkezi olarak geçer. Koku beyni olarak geçer. Neden oluşacak? Bulbus olfactorius, tractus olfactorius ve trigonum olfacto, olfactorius adını verdiğimiz yapılardan oluştur, oluşacak. Bulbus, tractus, trigonum olfactoria veya olfactorius ve aynı zamanda tabi burada e, stria olfactorialar var. Onun hemen bakın medialinde gyrus rectus var. O da önemlidir. Aynı zamanda işte e, onun dışında substantia perforata anterior, işte lobus piriformis e, veya işte formatio hippocampalis ve gyrus paraterminalis ve fornix gibi limbik sisteme ait olan e, yapılardan da meydana gelecek rhinencephalon koku beynidir. E, zaten kokunun e, biliyorsunuz limbik sistemle direkt afferent ve efferent çok çok fazla sayıda e, yolakları olduğunu biliyoruz. E, şimdi bunlardan bahsettik. E, bir sonraki videoda arkadaşlar e, size e, substantia e, alba'dan yani beyin hemisferlerinin e, beyaz cevherinden bahsedeceğim. İşte bu lif yapılarından. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.